Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben yine bugün balığa geldim, atçek yapmaya geldim. Yakala bırak yapacağız yine bugün. Bakalım hayırlısı, nasibimizde varsa bir şeyler çekeceğiz. Tabii ki geri salacağız. Şöyle etrafı göstereyim sizlere. Şuralar buz tutmuş hep. Arabayla da zor girdim. Buraya kadar girmedim. Batarız matarız dedik. Ondan sonra bir de burada uğraşmayalım. Arabayı bıraktım oraya. Şurada. Buradan yürüyorum. Hadi bakalım rast gelsin. Hava güzel bugün. Soğuk değil, esmiyor. Güzel. Göl de güzel. Maşallah. Su yükselmiş mi? Yükselmemiş su. Gayet iyi. Ördekler kaçıyor beni görünce. <laughs> Harika. Hadi bakalım rast gelsin inşallah. Hadi bakalım ilk atışımızı yapalım. Oo, su çok güzel. Tertemiz ya. Çok güzel dibi gözüküyor. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Su seviyesi yükselmiş biraz. Burada kullandığım şanslı limonumu taktım. <clears throat> Bakalım bugün bir şey yapacak mı bize? Her geldiğimde bu silikonla kesin bir tane ya da iki tane alıyorum buradan. İnşallah bugün yüzümüzü güldürür.
<clears throat> Hiç kimse yok, tek başımayım. Harika ya. Süper. Hava güzel dedim ama oltayı çekerken ipin topladığı su buz tutuyor. Şöyle göstereyim. <laughs> Buz tutuyor yani. Evet arkadaşlar, bir de şöyle yeşil bir silikonum var. Biraz da bununla çalışayım bakalım ne olacak.
Arkadaşlar mera değiştirdim. Burada abilerim var. Sağ olsunlar beni çağırdılar. Bana çay ikram ettiler. Şöyle göstereyim. Onlar da atçek yapıyor. Onlar da sportif. Yakala bırak yapıyorlar. Burada da bir kardeşim var. Orada güzel bir ateşte böyle çay demliyor. Bir de burayı deneyelim dedik bakalım. Abim 2-3 tane almış bırakmış. Çağırdı, gel bu tarafa gel dedi. Ben de bu tarafa doğru geldim bakalım. Nasip hayırlısı. Alabileceğiz mi bakalım buradan bir şeyler. Yalnız buranın dibinde çok ilişken var abi ya. Ot falan var.
Yok, orada yok. Söğüdün altında var. Karşı söğüdün altında var. Bak tam benim önümde var. Bir de sağ tarafa doğru var. Yosun ağacı çözdük burada. O yem ne? Seviş mi?
Değil abi, çakma. Seviciğir de var da.
Var, bende de var. Orijinal de atmayan
Bu daha güzel aksiyonu bunun. <laughs> Bu çakmanın aksiyonu daha güzel.
O da var. Yok, küçük denk geldi ya. 8 santim. Onların aksiyonu. Zaten bunu aldım ben biraz önce. Bunun aksiyonu da güzel. Sade renk. Geldim acaba. Poğaçamızı yiyelim ya. İlk bir yerde atlıyor. Gıcık etti beni ya. Şöyle abi çayları vereyim. Şunu da şunu.
Evet.
Hiç affetmiyor ya. Direkt atıyor.
<laughs> Onunla burada kasna da alabilirsin abi.
Denk gelirse o yüzden küçük atıyorum. Hayvan küçük çünkü.
Evet. Kasna da alabilirsin. Burada kasna da var. Buradaki kasnalar yalnız bayağı bir iri.
Hiç denk gelmiyor.
Yani iriymiş. Ben de görmedim de yakalayan arkadaşlar 35-40 santim kasnalar olduğunu söylüyorlar.
Yenir onlar. O senin mi hacı? Karşımı çekelim. Hacı abi gel çayını iç.
Geliyorum abi. Şu oltamı çekeyim.
O da var. Taban iyidir. Bunlar kavanoz değil mi?
Doğru mu?
Evet arkadaşlar, şimdi abi aldı.
Abi kepçe.
Şöyle
Bak ya.
küçük güzel bir turna. Dur abi. Şöyle yakışıklı bir turna.
Yakışıklı. Karnı da dolu.
<laughs> Abicim rast gelsin.
Karnı dolu.
Evet.
Hemen iade.
Hemen iade edelim. Dur.
Fazla bekletmeyelim, üşümesin. Tutayım.
Abi, elimde eldiven var. Fazla <laughs> bekletmeyelim, üşümesin değil mi?
Çekiyor musun?
Şöyle güzelce abi. Şöyle yavaşça bırakırsın. Aynen.
Hadi kaybol bakalım.
Hadi güle güle. Rast gelsin abicim.
Eyvallah abi, sağ olasın. Darısı sana.
<laughs> Hadi bakalım.
İyi, bu yemi tescillemiş olduk en azından. Bu yemin serisi var elimde. 7 tane.
Karnı da doluydu balığın ha.
Aynen aynen, karnı doluydu. Dişi. Onu bırakalım ki daha çok gelsin seneye.
Evet.
İyi, buradan da epey
Oo, çok güzel bir takip aldım abi.
geldi mi?
Harika bir balıktı, geri gitti. Tam şurada döndü ya.
Takip mi?
Tam şurada.
Takip mi etti?
Takip.
Büyük müydü?
Güzeldi. Az önce senin yakaladığın balık kadar vardı. Ya büyük değildi de. Şurada döndü.
Vuranların da çoğu dişi ya. Çoğu dişi hem de. Tamam. Erkek denk gelmiyor pek.
Eşşoğlu eşek beni heyecanlandırdı.
Her zaman gelen Ford'lu bir dayı var. Ford'u gri ya da siyah bir Ford. O gelmiyor bu ara.
Yo, lacivert lacivert fokus.
Lacivert.
Vallahi görsem tanırım. Buraya ben de çok geldim ya.
Yaşar dayı ya. Buranın müdavimi.
Bugün büyüğü alacağız buradan ya.
Gel gel.
Evet. Arkadaş aldı bir tane turna. Tam dışarı çıkarttı. Ağzından çıktı.
Furkan Allah seni bildiği gibi yapsın. Bendekini bırak da.
Bırakalım abi.
<clears throat> Bırakacağız tabii ki. Şöyle gösterelim arkadaşlar.
Güzelmiş.
Şöyle abi.
Yakışıklıymış.
Yakışıklı bir turna yakaladı arkadaşımız.
Karnımız şiş mi? Dişi.
Yok.
Abi.
Evet karnı şiş.
Dişi, dişi ama şiş. Abi gönder.
Bırakalım.
Gönderiyoruz. Hadi bakalım. Hadi güle güle.
İyi bugün bereketli ya.
<laughs> Evet. Tam şurada dipte aldı ha.
Aynen aynen. Yem güzel abi, yemle çalışıyor.
Hadi bakalım.
Hadi anca gidersin.
Güle güle.
Bıraktı biraz önce. Kalktı bıraktı.
<laughs> Yemler harika.
Benim bu.
Evet.
Kullanabilirsin.
Evet.
Çalışıyor. Çok benden
<laughs> Evet arkadaşlar, bir tane aldım.
Oo, güzel geliyor. Bu taraf abi.
Katil ya bu yem.
Oo.
Güzel.
Hayvan güzel. Maşallah.
Hadi rast gelsin bakalım. Aldım bir tane turna.
Şansa bak, bu da dişi.
O da mı dişi?
Bu da dişi.
Onu da gönderelim abi.
Dur oğlum sakin.
Bir saniye. Şu teli açayım ben. Şunu tutar mısın?
Oo, dur abi dur.
Dur elini kap, şey yapma abi.
Dur elimi oturacak şerefsiz. Ah tamam. Çıkarabildin mi?
Şey fileye takıldı dişi. Heh.
Tamam.
Bakalım. O dişi değil abi.
Dişi abi dişi. Karnına bak dişi.
Dişi mi?
Ama çok güzel, çok temiz, yakışıklı bir hayvan ya.
Evet.
Hadi kaybol.
Hadi güle güle. Abicim eline sağlık.
Dene dene.
<laughs> Güzel bu yeme
Dene dene devam. Ya mıknatıs ya.
bugün bir tane ben aldım. İki tane abi aldı. Bir tane de arkadaş aldı.
Yo biz ikiledik. 2-2.
2-2.
2-2 mi?
2-2 4.
2-2 4 aldınız. Benim aldığımla 5 mi oldu abi?
Beşinciyi saldık.
Güzel. Gördüğünüz gibi fiyat performans silikonlarından bir tanesi.
Aynen.
Çağrı abi bir tane daha aldı. Rast gelsin.
Abi sıkıldık küçük ya.
<clears throat> Şöyle göstereyim. Tut abi.
Tam kanca.
Erkek bu.
Yalnız şeyi koparmasın. Sahteyi koparmasın. Ağzını açalım.
Sıkmış mı ağzını?
Hı hı. Dur abi.
Çıktı.
Hı.
Gönderelim.
Koyu renk bak sırt.
Evet.
Erkek bu. Hadi işine gücüne bak aslanım. Kaybol.
<laughs>
Dedelerin gelsin. Babaların gelsin.
Rast gelsin abi.
Eyvallah abi.
Çağrı abi yine bir tane daha aldı. <laughs> Hiç durmuyor sürekli. Sürekli çekiyor. Her 10 dakikada bir tane çekiyor. Maşallah abi. Rast gelsin.
Erkek.
Bu erkek evet.
Erkek erkek.
Dur bakayım senin.
Bunu da bırakalım ya.
Şey açsana, tel açsana abi.
Kalamayı mı?
Tel. Aç ağzını. Aç ağzını. Hı.
Yavaş sok. Sal gitsin abi.
Hadi bakalım. Güzellik. Hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Güle güle.
Gönderdin mi?
Gönderdim abi, eline sağlık.
Gelir gelir daha baba.
Arkadaşlar aldım bir tane kuzu daha.
Aa, bu taraftan al.
Dur.
Furkan sen beni tut. Heh. Güzel geliyor.
Gel bakayım yavrum, gel gel gel.
Güzel biraz.
Ufak ya.
Bak mı?
Getir abi. Dur. Ulan. Ufak dediğimiz yine var.
Güzel.
Bakayım. Şöyle güzel.
Güzel güzel.
Bu da dişi herhalde abi. Karnı var değil mi?
Karnı var aynen. Şiş.
Şiş bunun karnı. Bunu da gönderelim.
Dur abi.
Dur ben
Dur.
Kepçeyi alayım abi istiyorsan.
Ben tutayım şöyle. Tamam tuttum. Al abi kepçeyi. Zedelemeyin böyle bir de.
Heh.
Isırtmadın değil mi?
Yok abi yok. Getir bakalım. Şu kuzuyu görelim.
Al abi. Bırakması sana.
Şöyle dur dur dur. Sakin ol, sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Evet arkadaşlar, balık avımı burada sonlandırıyorum. Bu güzel yavruyu da bırakıyorum. Bu güzel gözlü kuzuyu şöyle, şu güzel gözlü kuzuyu bırakıyoruz ve bu yavruluyor ve büyüyor ve tekrar yakalıyoruz inşallah. Hadi bakalım. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Güle güle. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Daha güzel avlarda, daha güzel, daha büyük trofe avlarında görüşmek dileğiyle. Herkese rast gelsin.